Hayata tutunduğumuz dal bir gün kırılacaktır. Sımsıkıya sarıldığımız şu hayat dalı var ya, bir gün kırılacaktır. Ne zaman nerede geleceğini bilmiyoruz. Lakin bazen çok mutlu olduğunuz bir anda gelebilir. Sevdiklerinizle yemek yiyor olabilirsiniz. Farklı bir ortamda bulunabilirsiniz. Elinizde çatal, zeytine batırırken ağzına götüreceğin an bir anda oturduğun yere yığılırsın. Zeytini dahi ağzına koyamazsın. Zeytini dahi ağzına götürecek bir gücü bulamazsın. Hani ben güçlüyüm diyordun. Hani her şey benimdir diyordun. Şimdi sen bir zeytine dahi sahip değilsin. Bir zeytini dahi ağzına koyamıyorsun. Hani malın vardı, hani imkanın vardı, hani gücün vardı, istediğimi yaparım diyordun. Şimdi bir zeytine dahi sahip olamıyorsun, ağzına koyamıyorsun. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, insan öldüğünde akrabalar terk eder, evlat iyal terk eder, mal mülk terk eder, geriye kalacak sadece amelindir. Amelinle baş başasın. Şu anda sen ve ben şu cuma saatinde şurada oturuyoruz ama şu anda musalla taşında olanlar var. Hazır bekliyor. Ve cuma namazından sonra birileri götürecek. Hazırlanan çukura koyacaklar. İşte babası döner, anası döner, sevdikleri döner, malı mülkü döner. Bir iki hafta ağlarlar, sızlarlar, ondan sonra her şey unutulur. Herkes kendi hayatına kaldığı yerden devam eder. Ama sen sadece amelinle baş başasın. Sağa baksan, sola baksan, önüne arkana baktığında amelinden başka hiçbir şey yok yanında. Yapayalnız ve çaresizsin orada. Kim imdada gelecek? Kim elinden tutacak? Öyle bir gün فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte o gün sadece Allah için salih amel işleyenler, Allah için dolu dolu gelenler, فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, kimin tartısı orada ağır gelirse, şu dünyayı bir otel değil, bir misafirhane görmüş ise, Rabbisini unutmamış ise, kitabıyla bağını koparmamış ise, helal haram sınırına riayet etmiş ise, فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte orada yüzü gülecek, felah bulacak.
Ve orada gerçekten nimetlerin en güzeline kavuşacak. Ve men haffet mevazinuhu. Eyyamcı tipler de var. Şu dünyaya bir defa geldiniz, bir daha mı geleceksiniz? Bir defa geldin. Yaşa zevkü sefayı. Yaşasan ne olur? Yaşasan ne olur? Sonunda ölmeyecek misin? Firavun 400 sene yaşadı. Bir defa başı ağırmadı. Sonu ne oldu? Hz. Musa aleyhisselam çile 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 son nefesine kadar işkence sıkıntı. O da gitti. İkisi de Rabbısına gitti. Ama şimdi birisi cehennemin dibinde, diğeri cennet bahçelerinde. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam 63 senelik ömrü hayatında daha doğmadan babası, sonra anası, sonra dedesi, sonra amcası, sonra Hatice'si, sonra 7 evladından 6 tanesinin acısını Allah peygamberine gösterdi. Yetmedi, Mekke'sini terk etmek zorunda kaldı. Yanağı yarıldı, dişi ağzına döküldü. Onca cefa, Resulullah'a bunu yapan Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler, hepsi gittiler. Ama şimdi Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam en yüce makamda, Refik-u Ala'da, en güzel konakta ama diğerleri en şiddet azap içerisinde. Öleceksin, sen de öleceksin, ben de öleceğim. Unutmayın, herkes yaptığının karşılığını orada alacaktır. Zerre kadar hayır, zerre kadar şer.